Vişneli kek yapacağım bugün. O yüzden vişne topluyorum. Siz bu aşamayı atlayabilirsiniz ağacınız yoksa. Bugün vişneli kek yapıyorum. Ben vişneleri anneannemin bahçesinden topladım. <laughs> Bunu söylerken biraz <laughs> gururlanıyorum neyse. Siz e, dondurulmuş vişne kullanabilirsiniz. Pazardan, bahçeden, çarşıdan alabilirsiniz. Şimdi dört yumurtamı sarısını ve beyazını ayırıyorum. Yani klasik kek başlangıcı. Hoppacığım. Aa, ne yaptım? Aa, ben yumurtayı şöyle ayırıyorum. Kırdıktan sonra elime bırakıyorum. Ya bana en kolayı bu geliyor vallahi. Hiç kabuktan kabuğa uğraşmıyorum. Yumurta beyazıma bir pinçik tuz atıp bunu beze olana, köpük köpük olana kadar karıştıracağım. Benimki büyük ihtimalle uzun sürecek çünkü elimle yapacağım. Bunu ters çevirdiğinizde böyle düşmeyene kadar karıştırabilirsiniz mikserle. Şimdi ben onu çırpması için teyzeme verdim. Vaktimiz kısıtlı olduğu için ben tarife devam ediyorum. dört yumurta sarısının üzerine bir su bardağı pudra şekerini koydum. Bunu da iyice karıştıracağım. Yumurta sarısıyla pudra şekerini iyice karıştırdıktan sonra geri kalan bütün malzemeleri ekliyorum. Vişne ve damla çikolata hariç. Yağımı ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şu çırpma telim geldi, onunla devam edeyim.
Çok zor koşullarda.
<laughs> Evde çırpma teli bile yoktu, komşudan aldım onu da. Ama KitchenAid var. <laughs> iki bardak unumu, kabartma tozumu koyuyorum. Şu an damla çikolatam ve vişnem kaldı. Onları birazdan koyacağım en son. Bu böyle crumble gibi katı bir şey olacak sıvıyla buluşmadan önce. Yani yumurta beyazıyla. İyice karıştırın. Kıvamı böyle olacak. Şimdi burada yumurta sarılarımı yaptığım şey. Burada yumurta beyazım. Bundan parça parça bunun içine alıp alttan üste köpüğünü söndürmeden karıştıracağım ikisini birbirine.
Şu an sadece vişne ve damla çikolata kaldı. Ablamdan bir uyarı geldi. İyeli kekleriyle alakalı bütün malzemeleri çok sahiplendiğim için bundan <laughs> sonra yapmamaya çalışacağım. E, vişne ve damla çikolatayı eklemedim sadece. Şu an böyle bir şey oldu. Böyle sanki biraz
Harika.
<laughs> harika, sanki biraz harika. Şimdi damla çikolatayı eklerken şöyle bir püf noktası var. Bunları unla karıştıracağız böyle etrafı kaplanana kadar. Ki damla çikolatalar pişince dibe çökmesinler, oldukları yerde kalsınlar diye. Şöyle ayrı bir kapta azıcık bir unla.
Defterden kopya mı çekiyorsunuz?
Aynen, teyzemin tarifi olduğu için. Ben çok tatlı yapmadığım için böyle şeyler çok bilmem. <laughs> Tarifi teyzemden aldım ama yapılışını defalarca izledim yani. Teyzem yaparken. Damla çikolataları koyduktan sonra çok karıştırmanıza gerek yok. Şöyle bir tur attırsanız yeter. Bunu bir nebzecik yağlayayım. Kek kalıbınız yirmi dört yirmi altı olursa benim verdiğim tarifteki ideal boyuta ulaşabilirsiniz. Keki kalıba aldık. Keki kalıba. <laughs> Kekimi kalıbıma almadım. Şöyle bir vişneyi en dış sıraya dizmezseniz, çünkü piştiği zaman yanıp kalıba yapışıyor ve kekin çıkmasına engel oluyor. O yüzden en dışa çok gelmeden vişneleri diyorum. Vişnelerin üst üste gelmemesine de dikkat edin. Çünkü çok sulu oldukları için hamuru ıslatıp hamur kalmasına, pişmemesine neden oluyorlar. Özellikle donmuş vişne kullanıyorsanız eğer tek tek dizip üst üste gelmemelerine özellikle dikkat edin. Keki önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında pişireceğiz. Üstü kızarana ve kabarana kadar pişirebilirsiniz. Yani fırından fırına değişir ama otuz beş kırk beş dakika arası sürer diye düşünüyorum. Vişneli kek yaklaşık kırk beş dakika kadar fırında pişti. Şu an böyle görünüyor. Dilimledim ben bunları. <laughs> Tadına bakacağım şimdi. Görüyor musun?
Hı hı.
Yiyorum. Diğer videoda görüşürüz o zaman. Çok yaşayın.
Hep beraber.